Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Fiat Linea'da olan e, saat ayarlamasını yapmak istiyoruz. Ee, normalde benim aracın saati e, normal saate göre geride. Bunu normal saate çevirmek istiyoruz. Öncelikle e, aracımızı çalıştırıyoruz. Şimdi saati nasıl ayarlıyoruz? Ben size hemen e, göstermek istiyorum. Şurada menü tuşu var. O tuşa bastığımızda yukarı ya da aşağı yön işaretlerine basıyoruz ki e, listeye görelim. E, burada mesela menüden çıkış, yolcu airbag, bununla ilgili bir sorunumuz yok. E, tuş sesi değil, uyarı, lisan, ölçü birimi, oto kapatma, radyo gösterim, tarih ayarı. Evet, buraya geldiğimizde e, OK diyoruz. Tarihimiz doğru. Birinci ayın yirmi dokuzu. Bizim için önemli olan saate gelmek. E, dolayısıyla bizim bu anlamda tarih ayarıyla bir işimiz yok. Bir önce saat ayarına geliyoruz. Tekrar basıyoruz. on üç. Burayı ok yön tuşlarıyla on dört. Tekrar bir yöne basıyoruz. Saati ileri ya da geri almak istediğimizde eksi on işaretlerini alıp saatimizi normal seviyeye getiriyoruz. Evet, saatimiz on dördü sıfır altı geçiyor. Dolayısıyla saatimizi ayarlamış olduk. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.